Herkes telefona gömülmüş, bir takip like peşinde. Muhabbet bitmiş, sohbet yok, kaybolduk ekran içinde. Kelamı unuttuk biz, diller sustu, sesler yok. Esir olmuş herkes sanal dünya, elde tok. Sor sor ne oluyor bize? Yollar yokuş, çıkamıyoruz düze. Ne mi vardı eskiden? Diz dizeydik, hatırla sen.
Peron unuttuk biz, diller sustu, sesler yok. Esir olmuş herkes sanal dünya, elde tok. Sor sor ne oluyor bize? Yollar yokuş, çıkamıyoruz düze. Net mi vardı eskiden? Biz dizeydik, hatırla sen. Pıro zor zor onsuz hayat bize. Tutsak olduk, gerek yok söze. Netten fırsat bulup da gelemiyoruz hiç göz göze. Yer bitti, her şey sanalda. Dünya dönüyor her gün yalanda. Profil sahte, maskeler var. Doğru kalmadı ki bu zamanda.
Filtreler içinde kaybolduk, kim gerçek kim sahte? Bir yüz var ekranda, biri var aynada, hangisi hakikatte? Zihinler bulanık, her şey bir sahne mi? Herkes online ama ruhlar kayıp bir alemde mi? Gözler ekranda, gönüller boş. Muhabbet donuk, sohbet loş. Eskiden bir selam vardı, şimdi emojiyle sus. Sanalda yaşamak kolay ama gerçeğe dokunup unut.
Gerçekler bitti, her şey sanalda. Dünya dönüyor her gün yalanda. Profil sahte, maskeler var. Doğru kalmadı ki bu zamanda. Gerçekler bitti, her şey sanalda. Dünya dönüyor her gün yalanda. Profil sahte, maskeler var. Doğru kalmadı ki bu zamanda.